Dışarıda mı? Röportaj mı? Dışarıda mı? Röportaj mı? Dışarıda.
İlçemizin günümüzde kazı çalışmaları gerçekleştiriyoruz. 2000 yıllık bir geçmişe sahip. Antik kentimiz Roma dönemine ait. Ve Roma dönemine ait olan o yapılar günümüzde ayakta olsaymış burada 3 boyutlu fotoğraflar eşliğinde anlatımı.
Aynı anda şimdi printing makinesi.
Sen çek de.
Bir alan var. Orayı çekeceğiz. Aynı
Buranın 2015 yılında restorasyonunu yaptırdım ve burayı 2017 yılında ilçemizin bütün tarihini anlatan, yaşadığı süreçleri anlatan, devlet arşivlerinden de çok önemli bilgiler elde edilerek bir kent tarihi müzesi yaptık ve şu anda ziyaretçilerin de hizmetine sunuyoruz. Oldukça yoğun bir talep var ve sayımız da gün geçtikçe artıyor. Dolayısıyla iyi ki de yapmışız diyoruz. Taşköprü'nün tanıtımına çok önemli bir katkı veriyor. Dışarıdan gelen ziyaretçilerin ötesinde Taşköprü'de yaşayıp Taşköprü'yü tanımayan özellikle gençlerimiz var. Yaşayan insanlarımız var. Dolayısıyla biz bunu da çok önemsedik. Ben 2009 yılında göreve geldiğimde Taşköprü'de yıllarca hikayesi olan Pompeipolis antik kentini Taşköprü'de yaşayan bizler doğru dürüst bilmiyorduk.
Ancak ben bu eksikliği tespit ettiğim için eğitim kurumlarımızla bir yaptığımız görüşmede şunu söyledik. Dedik ki öğrencilerinizi bu kurumlara getirin. Yani Pompeipolis Antik Kenti'ndeki sunum noktasına getirin. Ama Kent Tarih Müzesi'ni özellikle de gezdirelim. Çocuklara bunu ders olarak da en azından kendi yaşadığınız kenti doğru bilmeleri açısından da katkısı olacak diye önemsedik ve iyi ki de bu tarihi müzeyi yapmışız. Bu bölgenin coğrafi değerlerini burada ifade etmeye çalışıyoruz. Tarım alanındaki serüvenini, hikayesini, sanayi alanındaki serüveni hikayesi, tarihsel süreçlerin bütün boyutlarıyla yani Taşköprülerin hangi cephede gidip de savaştıkları ve şehit oldukları noktasındaki kayıtlara varıncaya kadar buradaki yaşayan insanların yetiştirdiği kıymetli insanların, yani hizmet eden, devletin değişik kademelerinde faaliyet gösteren insanların geçmişlerini de ele alarak burada tarihi bir noktada buluşturduk.
Arkadaşımın yanına gezmek için Taşköprü'ye geldim ziyarete ve beni ilk olarak getirdiği yer Kent Müzesi oldu. İlk olarak beni gezmek için Kent Müzesi'ne getirdi. Eski para birimlerini, eski kasketleri, giyilen kıyafetleri gördüm. Bölgede yaşayan hayvanların maketlerini inceledim ve bunlar benim çok hoşuma gitti.
Şehrimizin 2000 yıl öncesinde olan şeyleri kronolojik sırayla anlatmak üzere hani burada her şeyi çok yeterli bulabileceğimiz için bu müzeye gelmeyi tercih ettik arkadaşımla beraber. O da zaten çok memnun kaldı bu geziden dolayı.